Evet arkadaşlar, Atatürk Cumhuriyet'in temellerini Hacı Bektaş'ta attılar. Arife Ulusoy anlatıyor. Atatürk milli mücadeleye başlamadan önce Hacı Bektaş'a gelip Hacı Bektaş'ın velinin postunda oturan Ahmet Çelebi'nin şahsıyla görüşüyor. Birkaç sefer telgrafla haberleşirler. İki yaverini alıp Atatürk buraya geliyor. Atatürk arabasıyla Ali Beli'ne gelince Cemalettin Çelebi karşılamaya gider. Burada bir parantez açarak Hacı Bektaşlı bir yazar olan Gönül Akkuş'un Sır Olan Gelenekler adlı kitabında yer alan şu ifadelere yer vermek istiyorum. Cemalettin Çelebi Atatürk'ü karşılamaya geldiğini gören Mucur Kaymakamı Nihat Bey, Atatürk'ün kulağına eğilir ve "Paşam, Çelebi'nin bu hareketi davamız için bir olumluluk belirtisidir" der. Gerçekten de Cemalettin Çelebi davetini kabul ettiği kişilerden ilk defa birini karşılamaya gitmiştir. Atatürk 3 gün boyunca Hacı Bektaş'ta Cemalettin Çelebi'nin evinde misafir oluyor. Yanlarına Cemalettin Çelebi'nin oğlu Arife Ana'nın kayınbabası Hamidullah Efendi'nin başka kimseyi almıyorlar. Atatürk ile Cemalettin Çelebi 3 gece neler yapacaklarını konuştular. Hamidullah Efendi de konuşulanları tek tek yazdı. Anlaşılıyor mu arkadaş? Yani Müslüman olmayan Atatürk'e bakın neler yapmış. Kimle Cumhuriyet'in temelini atmış? Anadolu'nun manevi sahipleriyle beraber Cumhuriyet'in temelini atıyor. Atatürk oradan ayrılırken Cemalettin Çelebi, "Atam, Cumhuriyeti ne zaman kuruyoruz?" deyince, Cumhuriyet kelimesini duyan Atatürk heyecanlanır ve Cemalettin Çelebi'ye yaklaşarak aramızda kalmak kaydıyla en yakın zamanda cevabını verir.
Cumhuriyet kelimesi ilk defa burada zikrediliyor. Yine bu görüşme sırasında Atatürk, Cemalettin Çelebi'ye annesinin Zübeyde Hanım'ın gördüğü bir rüyayı anlatır. Zübeyde Hanım'a rüyasında Peygamber Efendimiz Aleyhisselam altın tepsi içinde Kur'an ve kılıç getirdiğini söyleyince Cemalettin Çelebi Atatürk'e sen de rüyaya yat bakalım bugün, yarın konuşalım der. Atatürk o gece rüyasında delik taşa girdiğini ve kollarını dirseklerine kadar kanla dolduğunu görür ve sabah rüyasını Cemalettin Çelebi'ye anlatır. Cemalettin Çelebi rüyaları şu şekilde yorumluyor. Peygamberimizin getirdiği Kur'an annene, kılıç ise sanadır. Aslında o kılıç sana verilmiştir ama annenin sütü sana helal olduğu için onun duasıyla sana gelecektir. Senin savaşacağının işaretidir. <clears throat> Delikli taşa girince kollarının kanla olması ise bu savaşın zaferle sonuçlanacağının göstergesidir. Zaferin mübarek olsun. Şimdi arkadaşlar, inanmayan insanı görüyor musunuz? İnanmıyor. Ya bu kadar yalan, bu kadar iftira. Ben vallahi kanım donuyor. Bunlardan Müslüman olamaz ya. Atatürk bu görüşmeden sonra Hacı Bektaş'tan ayrılmadan Cemalettin Çelebi ile birlikte Hacı Bektaşi Veli Türbesi'ni ziyaret ediyor. Atatürk, Hünkar Hacı Bektaşi Veli Hazretleri'nin kabrine kapanır ve şöyle dua eder. Evladını önüme rehber eyledim. Meydana çıkıyorum. Yüzümü utandırma. Görüldüğü üzere Atatürk'ün başlattığı bu milli mücadele Hacı Bektaş'ta yaptığı ziyaret manevi bir boyut kazanıyor ve Cumhuriyet'in temelleri orada atılıyor.
Hacı Bektaş'ta tahrirat katibi olan zatın kızı İhram Hanım, Atatürk Hacı Bektaş'a 3 kişiyle geliyor. Hacı Bektaş'ta 47 gün kalıyor. 25 kişi Hacı Bektaş'tan, 27 kişi de illerden geliyor. 52 kişiden oluşan bir toplantı yapılıyor. Bu 25 kişi Amasya, Sivas, Tokat, Tunceli, Muş, Elazığ, Ege, Arnavutluk'tan geliyorlar. Dikkat ederseniz hep Alevi olan bölgelerle merhum Mustafa Kemal Atatürk diyaloğunu geliştiriyor. Doğru, Sünnilerle, yani bizimle bu işi yapsaydı hiçbir şey yapamazdı. Toplantının yapıldığı ev 1932'de İnönü tarafından Atatürk'e bilgi vermeden yıktırılıyor. Hacı Bektaş'taki toplantıya İnönü katılmıyor. İnönü Sivas'ta aralarına katılır. Sivas Kongresi'nde İnönü Amerikan mandacılığının çıkarımıza olacağını görüşünü ileri sürüyor. Bunun üzerine Atatürk çıkıp bir konuşma yapıyor. Diyor ki, biz manda ve himaye altına girecek bir toplum değiliz. Hiçbir zamanda olmadık. Biz uluslar kurduk, uluslar yıktık ama asla boyunduruk altına girmedik. Ya bağımsızlık ya ölüm. Başka çıkar yol görmüyorum diyor. Allah şefaatinden ayırmasın.